2024 yılında sorulmuş bir grafik sorusu. Daire grafiğinde 4 branşta üretim yapan fabrika sayılarının toplamı verilmiş. Sütun grafiğinde ise ihracat yapan fabrikaların yüzdeleri verilmiş. Daire grafiğinin tamamı 360 derece olduğu için fabrika sayısına 360x diyoruz. Böylelikle tekstil 90 derece olduğu için 90x, mobilya 120x, plastik 60x, gıda 90x oluyor. Baktığımız zaman gıdanın %40'lık ihracat yüzdesi varmış. %40 ise 90x'te kaçtır yöntemiyle toplamda 36x olduğunu buluyoruz. Plastiğin 42x, mobilyanın 30x, tekstilin ise 54x olduğunu buluyoruz. Bunların tamamını topladığımızda 162x yapıyor. Bu da soruda verilenlerde bu fabrikanın toplam 54 tanesi yapıyor, ihracat yapıyor deniyordu. 162x eşittir 54 ise x buradan 1 bölü 3 olarak buluyoruz. Fabrikamızın tamamına 360x demiştik. X'i yerine yazdığımızda toplamda 120 tane fabrika varmış.